Mazlum kardeşlerimizin çekmiş olduğu sıkıntılar. Yaklaşık on beş Mart iki bin on birden bu yana Dera'da üç beş çocuğun başlangıç olarak zulme uğraması ve bunun mukabilinde halk gösterilerinin başlaması süreci maalesef büyük sıkıntılarla devam ediyor. Ama değerli kardeşler, kısaca böyle bir gözlemlediğimizde yaklaşık beş yılı aşkın bir süredir Müslüman kardeşlerimiz Suriye'de zulmün her türlüsüne karşı mücadele ediyorlar. Aslında oradaki bir avuç halk bütün dünyaya Müslümanlarda olması gereken duruşu, zulme karşı bir müminin nasıl bir tavır takınması gerektiğini, zor durumlarda dayanışmanın örneğini hayatlarıyla, canlarıyla bizatihi bizlere öğretiyorlar. Vaka zulüm başladığında önce Beşşar Esed denen zalim ki babası Hafız Esad'la beraber takriben yarım asırdır, elli yıla yakındır Müslümanlara kan kusturuyorlar. Ama Allah'a hamdolsun o zalimlerin gücü İslam'ın nurunu söndürmeye yetmedi. Tabii ki yetmeyecek, Allah'ın vaadi var. Vaka bu zalimler birbirlerini destekliyorlar. Esad ve avanesi Müslümanları durduramayınca peşinden İran denen melunlar, onun peşinden Hizbuşşeytan ki bunların da gücü yetmedi, peşinden Rusya, hali hazırda hepsinin gücü yetmiyor. Tamamen küffar bütün gücüyle. Başta Suriye, özellikle Halep olmak üzere Müslümanlara saldırıyorlar vaka. Hepimiz bunu üzüntüyle müşahede ediyoruz. Tabii ki Allah Teala onları inşallah muvaffak kılmayacak. Malumunuz imtihan sürecindeyiz. Allah Teala belli bir dönem hikmeti gereğince başta Suriye kardeşlerimizi, sonra bütün dünyadaki Müslümanları bu imtihanlarla denemekte. Onların vazifesi namuslarını, topraklarını, vatanlarını muhafaza etmek. Bizim vazifemiz de gücümüz yettiği kadar maddi manevi, küçük büyük demeden ne katkı sunabiliyorsak bu Müslümanları desteklemek değerli kardeşler. Ama üzülerek müşahede ediyoruz ki içimizdeki bir takım sefihler değil yardım, küffarı destekleyecek şekilde açıklamalar dahi yapma gafletini gösteriyorlar. Bizim şiarımız meşhur ayet-i kerime Maide suresinde Estaizu billah ve teavenu alel birri ve takva.